Kartal,
Uyumadın mı sen?
seni bekledim. İyi misin?
Sakin olup sevdiklerimi üzmemeye çalışıyorum. Ama iyi olacağız, az kaldı. Şu son bir hafta çok zordu ikimiz için de. Babanın olumsuz tavrı, Somer'in gelişi, dönüşün durumu, tedavisi derken kendimizi unuttuk. Yeni evlendik ama daha sevincimizi yaşayamadık. Bence güzel bir tatile ihtiyacımız var. Baş başa. Şöyle 2-3 gün. Hem dönüş tedavisine başladı, gözümüz arkada kalmaz.
Ama Defne?
Dedesiyle kalır birkaç gün. Nezahat halan da baban da çok sevinir, düşkünler Defne'ye. İş seyahatine gideceğini söylersin.
İhalemiz var.
Canım ihale haftaya. Döneriz o zamana kadar. Ben bir duş alayım.
Efendim Somer.
Türkan günaydın, nasılsın, iyi misin?
İyi.
Defne'yi merak ettim de nasıl, iyi mi? Ben çıktıktan sonra huysuzluk etmemiştir umarım.
Yok, hemen uyudu.
Peki hiçbir şey demedi mi, sormadı mı? Türkan ne bileyim yani. Kız onu kaçıracağım diye korkuyordu ya. Öyle bir fikre saplanmış kalmış çocuk.
Konuşmadık. Hemen yatırdım.
Türkan, bak Defne'yi karşına alıp konuşmalısın. Artık babam burada demelisin. Ben çünkü artık buradayım. Benden korkmasına gerek olmadığını anlatmalısın ona.
Defne uyandı. Benim kapatmam lazım.
Türkan dur dur kapatma. Ne yapacaksın bugün, bir buluşup konuşalım mı Defne için?
Somer müsait değilim. İşlerim var.
Sabah sabah Türkan'la telefon sohbetleri. Hayırdır? Bir şeyler yoluna giriyor galiba.
<sighs> Girecek anne. Her şey yoluna girecek. Biraz zamana ihtiyaç var ama eskisinden çok daha iyi olacak. Türkan'la yepyeni bir sayfa açacağız.
Belli ki seni umutlandıran gelişmeler var. Ay çok sevindim. Bak gördün mü? Boşu boşuna kızın günahını aldın.
Benim Türkan'dan yana hiçbir zaman bir endişem olmadı anne. Beni endişelendiren Kartal. Neden bilmiyorum, güvenemiyorum o adama. Eskiden de böyle bir duygum yoktu. Fakat şimdi böyle Türkan'ın bu kadar çok etrafında dolanması, onu bu kadar sahiplenmesi ne bileyim. Hoşuma gitmiyor.
Belki kendi kendine gelin güvey oluyordur oğlum.
Olamaz efendim. Türkan'a karşı hiçbir duygu besleyemez. Eğer öyle bir hayale kapıldıysa...
Bırak hayallerle yaşasın. Ya siz Türkan'la el ele verdikten sonra ondan ne heves ne de hayal kalır. Hı, biter gider.
Anneciğim.
Günaydın canım kızım. Hani bakalım günaydın öpücüğü.
Anneciğim lütfen beni okuluma götür. Söz yaramazlık yapmayacağım. Uslu çocuk olacağım lütfen, lütfen.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.